Sensörlü sibopların hepsinde değil ama genelinde şurada bir tane vidası var. O vidayı alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu sensörümüzde dediğim gibi köşelidir. Bu da aynı şekilde. Bunu oturtturuyorsunuz buraya. Bu şekilde. Bu vidamızı da arkadan düşmesin diye sensör jantın içine, lastiğin içine. Bu şekilde oturtturuyoruz, sıkıyoruz bunu. Takılış şekli de şu arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde takmıyorsunuz sensörü. Şu şekilde takmıyorsunuz. Janta burası gelecek. Yani yatay yeri gelecek. Böyle. Sibobumuzun ağzı bozulmasın diye kafasına bir tane somun sıkıyorum. Evet. Bu kadar.